Fizman Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz gençler. Bu dersimizde elektrostatikle ilgili soru çözümü yapacağız. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve dersin bitiminde dersi beğenmeyi unutmayalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Yukarıdaki temel parçacıklardan hangileri atomun çekirdeğinde bulunur? Arkadaşlar çekirdekte tabii ki proton ve nötronlar bulunur. Elektronlar yörüngelerde bulunur. O zaman cevabımız bir ve üç olacaktır. Soru iki. Yukarıdaki yargılardan hangileri elektrik ve yüklenme konusunda bir kavram yanılgısıdır? bir. Nötr cisim içerisinde hiç elektrik yüklü parçacık yoktur. Arkadaşlar nötr cisim demek artı ve eksi yüklerin sayısal olarak birbirine eşit olması demektir. Yani hiç elektrik yük yok anlamında değildir. O zaman bu bir kavram hatasıdır. iki. Pozitif yüklü cisim içerisinde elektron bulunmaz. Arkadaşlar pozitif yüklü olması demek artı yük sayılarının eksi yük sayılarından fazla olması demektir. Yani cisimde ne de bulunabilir? Elektron da bulunabilir. O zaman bu da bir kavram hatasıdır. üç. Negatif yüklü cisim başka bir cisimden proton almıştır. Arkadaşlar yük alışverişi sadece elektronla gerçekleşir. Asla protonla gerçekleşmez. Bu da bir kavram hatasıdır. O zaman üç yargımız da kavram hatasıdır. üç. Bir atom yukarıda verilen özelliklerin hangisine sahip olursa her zaman nötr olur. Arkadaşlar nötr olması demek artı yük sayısının eksi yük sayısına eşit olması demektir. Yani protonun elektron sayısına eşit olması. bir. Proton ve elektronların eşit olan atom nötr demektir. iki. Elektron sayısı proton sayısından fazla olan atom. Arkadaşlar eğer proton sayısı fazlaysa o zaman bu cisim artı yüklü ifadesini kullanırız. Demek ki bu ifade olmaz. üç. Proton sayısı nötron sayısına eşit olan. Arkadaşlar proton ve nötron değil. Ne olacaktı? Elektron olacaktı. O zaman yalnız bir ifademiz doğruymuş. Soru dört. Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Bir elektronun yüküne birim yük ya da elementer yük denir. İfade olarak doğru. Arkadaşlar biz ona birim yük ya da elementer yük diyoruz. Bir elektronun yükü bir nokta altı on üzeri eksi on dokuz kulomdur. Yani bir elementer yüke karşılık gelen kulon cinsinden ifadesi doğrudur. üç. Proton ve elektronun yükleri eşit.
İşaretleri zıttır. Arkadaşlar yük, e, elektronun yükü bir nokta altı on üzeri eksi on dokuz kulomdur. Protonun yükü de eksi değil artıdır. Yani ifade olarak o da doğru. O zaman üç yargımızda doğru olarak alırız. Soru beş. Yukarıdaki maddelerden kaç tanesi iletkendir? Arkadaşlar iletken ne demekti? Elektronların akışına izin veren maddeler iletken, elektronların akışına izin vermeyen maddeleri de yalıtkan maddeler olarak ifade ediyorduk. Kuru tahta yalıtkandır. Ebonit yalıtkandır. Plazma arkadaşlar elektrikçe nötr olmasına karşılık çok iyi bir iletkendir plazmalar. Bakır iletkendir. Metallerin tümü iletkendir. Yünlü kumaş yalıtkandır. O zaman e, bakır bir, ebon, e, plazma iki. Demek ki iki tane iletken maddemiz varmış. Soru altı. Bir cismin üzerindeki elektron miktarı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar elektronlar maddelerde tam sayılı bulunmak zorunda. Yani küsuratlı sayılarda ne yapamaz? Kesinlikle bulunamaz. Örneğin buradaki ifadede A şıkkında üç bölü dört çarpı on üzeri iki demiş. üç bölü dört kaçtır arkadaşlar? sıfır nokta yetmiş beştir. Kaçmış? on üzeri iki. Biz bunu on üzeri iki ile çarparsak on yüz yetmiş beş elektron yapar. Olabilir mi? Tabii ki olabilir. Peki altı nokta iki. Arkadaşlar altı nokta iki çarpı on üzeri dört ise bunu on ile çarptık. altmış iki, yüz, bin ile çarptık. üç yaptı. Bir tane daha çarpmış olalım. dört olmuş olsun. bir, iki, üç, dört. Buraya kadar gelsin. Ee, bir, iki, üç, dört. Evet şurası. Arkadaşlar bu kadar elektron var demektir. O zaman bu ifademiz de olabilir. yedi bölü beş. Arkadaşlar yediyi beşe bölerseniz kaç yapar? Bakın beşe bölelim. bir, beş, iki, bir nokta dört yapar. bir nokta dört çarpı on üzeri altı. E, bu da şu demek değil midir? on ile çarparsak on dört yapar. on üzeri beş. Yani on dört çarpı on üzeri beş tane elektron demektir. O zaman bu da olur, bu da olur, bu da olur. E, beş bölü üç arkadaşlar beşi üçe böldüğümüzde bakın bir, üç, şurada iki kalır. E, virgül altı, yirmide on sekiz. Bakın bir nokta altı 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 küsurat ne yapar? Bu ifade gider. Yani o zaman bu ifade hiçbir zaman tam sayı değerine ulaşamaz. Yani on üzeri altı, altı ile sıfır çarpmış olsam bile bin on altı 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 nokta yine altı olacak. Yani küsuratlı olduğu için asla bu ifade, yani bu şekilde devam ettiği için bu elektronu ifade edemez. yedi nokta beşi on ile çarptığınız takdirde yetmiş beş çarpı on üzeri üç yapar. Yani bu kadar elektron var demektir. O zaman bu da olur. Demek ki D şıkkındaki ifademiz olamaz.
Soru yedi. Yukarıda verilenlerden hangileri proton ve nötron için doğrudur? Proton ve nötron. Atom çekirdeğinde bulunmaları. Evet arkadaşlar, bunlar atom çekirdeğinde bulunurlar. iki. Yüklerin büyüklüğünün farklı olması. Evet. Neden? Çünkü nötron yüksüzdür. Proton elektron yüküne eşit büyüklüktedir. Kütlelerinin elektronun kütlesinden büyük olması. Kütlelerinin elektronun kütlesinden büyük olması. Gençler burada elektron e, kütle olarak en küçük kütleye sahiptir. Protonla nötronun kütleleri birbirine çok yaklaşıktır. Yalnız küsuratlarla ya da virgüllerle ifade olarak söyleyebiliriz ki protonun kütlesi, yani M proton kesinlikle kütle olarak nötronun kütlesinden büyüktür. E, bu da e, elektronun kütlesinden büyüktür. O zaman kütlelerinin elektronun kütlesinden büyük olması da yine ifade olarak doğrudur diyebiliriz. Soru sekiz. Atomun yüküyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Nötr atomlarda elektron sayısı proton sayısına eşittir. Arkadaşlar nötr atomlarda tabii ki elektron sayısı ile proton sayıları birbirine eşittir. iki. Pozitif yüklü atomlarda proton sayısı elektron sayısından fazladır. Eğer bir cisim pozitif yüklüyse artı yük sayısı eksi yük sayısından fazladır. Doğru. üç. Negatif yüklü atomlarda elektron sayısı proton sayısından büyüktür. Eğer negatif yüklüyse negatif yüklü elektron sayısı proton sayısından büyüktür. O zaman üçüncü yargımız da doğruymuş. Demek ki üç yargımız da doğru. Soru dokuz. Elektriklenme ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? bir. Nötr bir cisim elektron kaybederse negatif yüklenir. Arkadaşlar şöyle düşünün. Nötrse artılar eksiler sayı olarak birbirine eşit. Bu cisimden eğer elektron kaybederse elektronu sil, yerinde ne fazlalık kaldı? Artı. O zaman e, negatif yüklenme değil artı yüklenir olmalıydı. Bir yanlış. iki. Sürtünmeyle elektriklenen cisimler zıt cinsle yüklenir. Doğru. Çünkü elektrik yüklerinin korunumundan birisi artı, diğeri de eksi elektrik yüküyle eşlenir ve sayısal olarak da birbirine eşittir. İkinci yargımız doğru. üç. Dokunmayla elektriklenen cisimler zıt cinsle yüklenirler. Arkadaşlar dokunmayla elektriklenen cisimler aynı yükleri yarıçaplarla doğru orantılı olarak paylaşır ve işaretleri de aynı cins olur. O zaman üçüncü yargımız da yanlış. Demek ki yalnız iki yargımız doğruymuş.
Soru on. Sürtünmeyle elektriklenen iki yalıtkan cisim arasında hangi tanecik alışverişi olur? Arkadaşlar yalıtkan yani sürtünmeyle elektriklenmede cisimler, elektronlar asla hareket etmez, kopar ve öbürkünün üzerine geçer. Böylelikle ister sürtünme olsun, ister etki olsun, ister dokunma olsun, elektron e, yük alışverişi sadece elektronla olur iletken maddelerde. Asla proton ve nötronla olmaz. O zaman cevabımız ne olmalı? Yalnız elektron olmalı. Soru on bir. İletkenlik ve yalıtkanlık maddelerin elektriği iletip iletmemesine göre yapılan bir tanımlamadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yalıtkan bir maddedir? Arkadaşlar yalıtkan o zaman elektrik akımını ne yapmayacak? İletmeyecek. Elektron akışına izin vermeyecek. Bakır tel iletken, gümüş kap iletken, kuru hava içerisinde herhangi bir şekilde iyon yok demektir. Tuzlu su çözeltisi var. Yani iyonları var. Demir çubuk iletken. O zaman kuru hava nedir? Bir yalıtkandır arkadaşlar. on iki. Bir atomun çekirdeğinde proton, nötron ve yörüngesinde elektron bulunmaktadır. Nötr haldeki bir atom pozitif yüklenirse aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Arkadaşlar elimizde nötr halde bir cisim var ve pozitif yükleniyor. Bu ne demektir? Elektron veriyor demektir. Yani o zaman cismin protonunda bir değişiklik olur mu? Hayır. Demek ki protonu değişmez. Peki nötronda bir değişiklik olur mu? O da değişmez. Peki pozitif yüklendiğine göre, elektron verdiğine göre elektron miktarı ne yapacak demektir? Azalır demektir. on üç. Cisimlerde kaç çeşit elektrik yükü vardır? Arkadaşlar cisimlerde artı ve eksi olmak üzere iki çeşit elektrik yükümüz vardır. Yalnız şuna dikkat edin. Maddeler e, kaç farklı şekilde elektrik yüküne sahip olabilir derse e, o zaman eşitliğinde de nötr olabilir. Ama nötr demek üçüncü bir cins yük demek değildir. Burada elektrik yükü cinsinden sorduğuna göre bir artı yük bir de eksi yük olmak üzere iki çeşit elektrik yükümüz vardır. Gençler bir soru çözümümüz daha burada sona erdi. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve dersi beğenmeyi lütfen unutmayalım. Size iyi çalışmalar dilerim.